Herkese yeni bir videodan selamlar. Hoş geldiniz kanala. Bugün ne yapıyoruz? Linea'mızla bir yanımızda yeşil, diğer yanımızda mavi bir yolculuk yapıyoruz. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde güzel bir yol yapalım. Lafı daha fazla uzatmayayım. Arabanın içine geçelim, videomuza başlayalım. Tekrardan selamlar. Arabamızın içine hoş geldiniz. Bir ortalığı toparlayalım. Klimamızı açalım. Yolumuza çıkalım. Evet, bugün Linea'mızla bir uzun yol yapıyoruz. Aslında Linea'yı siz daha öncesinde görmediniz. En son videolarda Doblo'yu gördünüz. Benim Palio'mu gördünüz. Palio duruyor zaten. Bir problem yaşamazsak o bizde kalacak. Tabii hani şartlar el verirse, durumlar müsait olursa onu da belki yükseltme şansımız olabilir. Şu anda Doblo'muz vardı demiştim en son. Doblomuz gitti, yanına bu Linea geldi. Doblomuz 2011 Premio bir Doblo'ydu. 1.3 multijet'ti. Bunu dedik sedan bir arabaya çevirelim. Ne alalım? Araştırdık. Arabamızı sattık tabii önce. Araştırdık. Bu arabayı bulduk. Bu da 2012 model. Doblomuz 2011'di. Bu da 1.3 multijet. Urban donanım paketinde bir araba bu. Ben de bugün böyle bir yolculuğa çıkacaktım. Dedim bu arabayla çıkayım. Benim arabamda duruyor zaten. Palio her zamanki gibi garajda yatıyor. Keyfi yerinde. Nereye gidiyorum? Bu bilenler için burası Samsun Yakakent'le Sinop Gerze'yi birbirine bağlayan sahil yolu. Dediğim gibi bir yanımız yemyeşil, diğer yanımız masmavi. Karadeniz sahil yolundaki en güzel kesimlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ben de bugün Boyabat tarafına gidiyorum. Böyle bir iş için gidiyorum denebilir aslında. Freelance olarak video klip tarzı, havadan görüntüleme tarzı işler yapıyorum. Bugün de böyle bir yolculuk gelişti. İyi de bir fırsat yakalamışken dedim bunu da bir videoya dökeyim. Hem de arayı açmıştık. En son Palio'yu aldığım zamanlarda bir video atmıştım. Ve Palio'ya yaptığım işleri henüz yükleyemedim. O da bayağı böyle bir gigabaytlarca dosya birikti. Onu da bir toparlayıp yüklemem lazım. Sürekli bir şeyler yapıyorum. Yeni yeni bir şeyler bulup kendimce yapıyorum arabada. Uzun bir zaman kapsıyor oldu kendisi. Aylar oldu çünkü arabayı alalı. Arayı açmıştık dedim. Böyle bu da araya güzel bir hem benim yolculuğumu içeren hem de bir sohbet, muhabbet tadında güzel bir şey olsun diye düşündüm. Bir de benim çift kamera olayı sevdiğim güzel bir tarzdır. Kendim de böyle fazlaca İnsanların videosunu izlerim. Ben de böyle bir deneme babında hem de ortaya güzel bir şeyler çıksın diye yapayım dedim. Ne yapayım? Size bir yol bilgisayarından bir şeyler göstereyim. Menzil, yakıt durumu. Şöyle. En baştan başlayalım. Menzilimiz 480 veriyor. 500'leri görmüştüm az önce. Bafra'dan çıkış yaparken burası 280 falandı. Şehir içi kullanımına referans aldığı için öyle bir veri sunuyordu. O anlık gaz tepkinize göre değişiyor. 45 kilometre yol yapmışız. Ortalama tüketimimiz 4.3. Bunda da 4'leri görmüştüm. Klima açık. Bence gayet güzel bir veri. Linea'ya göre biraz daha büyük bir araba bu. Palio'lara, Punto'lara göre. Gideceğimiz taraflarda virajlı böyle rampalı yollar da var. Hani 5'e doğru çıkmasını bekliyorum açıkçası. Şimdilik durumlar bu şekilde. Yine ara ara kesit kesit böyle güzel manzaralar, yerler bulduğumda ben sizlere videonun devamını çekeyim. Güzel bir videomuz olsun inşallah. Hadi bakalım.
Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep. Come on, take my hand. Come on and take my. I can be a sunset way. You will be the light in my darkest place. I can be your sunset way. You will be the light in my darkest place. Don't you know you'll never fly with a broken wing? Truth be told, I try the same damn thing.
Şu anda yine sahil yoluna çıktık. Güzel bir manzara vardı, gün batımı vardı. Az önce o hava böyle bir alacakaranlığa döndü. Hatta timelapse'de görürsünüz o kısımları. Kamera biraz sallanıyor gibi geldi ama görüntüleri gittiğimde izledim. Arabaların hangisiyle gideceğim çok belli olmadığı için tam böyle düzenimi oturtamadım. Şu an böyle güzel bir manzara var. Tam benim böyle sevdiğim alacakaranlık, böyle göstergemizin ışıkları, arabanın iç böyle ışıkları güzel bir ambiyans görüntü oluşturuyor. Böyle güzel ağır ağır yerine göre seri <laughs> gidiyoruz. Yakıt tüketimimiz kaça düştü? Kaça çıktı? 220.
Kilometresindeyiz yolculuğumuzun ve ortalama tüketimimiz 4.7. Muhtemelen eve gidene kadar 4.5'a düşmüş olur. Güzel bir gündü. Bu arada söylemeyi de unutmadım. Bugün benim doğum günüm. Böyle denk geldi. Gidişimiz bugüne denk geldi. O yüzden yani keyifli bir doğum günü oldu diyebilirim. Böyle yolculuk tek başıma gayet güzeldi. Muhtemelen hava karardığı için belki bu videoda bile çok fazla bir şey göremiyorsunuz. O yüzden bugünü, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir günde yine başka bir yolculukta, belki başka bir arabada, başka bir serüvende görüşünceye dek kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.